Merhaba arkadaşlar. Şimdi annemle bugünkü menümüz e, hamburger ekmeği. E, bunun içine tereyağı koyduk. Erit, erittik tabii önce ocakta. Ondan birazcık un koyduk. Yani çok koyduk onu. Süt koyduk. Başka şeker de koyduk mu? Koyduk. Evet, şeker de koyduk. Şimdi elimizde yoğurmaya geldik. Bir de ılık su koyuyoruz. Şimdi elimizde şöyle bir kıvamımıza bakıyoruz yani. Kıvamına yani. Şimdi biraz daha karıştırıyoruz.
Maya da koydunuz mu?
Evet, maya da koyduk. Ama en önemli yer buradaki malzemeleri kaydırmamak yani. Eksik tutmamak. Bir de sizde malzeme yoksa başka bir şey koyarsanız olmuyor hamur. Yani biraz daha değişik olabiliyor. Bunu ben de bilmiyorum. Çünkü öyle bir şey biz hayatımızda hiç denemedik. Kameraman.
Bir şarkı söyle ya hamur yoğururken zaman geçsin.
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Gidek, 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 gidek. Sayvarından yiyek mi? Giyek, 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 giyek.
<laughs> Şeyi de söylesene Kerem.
Ne?
Ellerim tombik tombi.
Ellerim tombik tombik değil, yapıs yapıs oldu artık. Bunun uydurmasyonunu yapıyorum. On verir misin elime?
<laughs> Yapışıyordun. <laughs>
Tansiyonum düştü az önce.
Tansiyon mu var sende? <laughs> Bence sen düşüyordun. <laughs> Tansiyonun mu düştü?
On ver on. Arkadaşlar hamurumu toparladım. Temiz bir bezle üzerini örtüyoruz. Hamuru da göster anne. Böyle süs süs oldu, annem ayarladı. Kapatıyoruz temiz bir bezle, bezle bir saat dinlendiriyoruz. Şimdi hamurumuz mayalandı, portakal şeklinde e, büyüklüğünde olacak hamurumuz. Bunu ben yaptım. Şimdi tepsiye koyuyoruz. Şöyle birbirlerine yapışmasın diye bir iki mesafe götürüyoruz tabi. Su yapıştı.
Bunu yine koyduk şöyle arkadaşıyla birlikte ne oldu.
Şimdi üzerini ört.
Şimdi üzerine örtüyoruz. Şuradan temiz bir bez aldık. Sofra yani bu sofra.
Evet. Ne kadar bekleyecek böyle? Tepsi mayası mı yapıyorsun?
Evet.
Ne kadar beklesin böyle?
Bir beş yirmi dakika falan.
Tamam.
Üstüne ördük. Ee, yirmi dakika falan beklesin. Tepsi mayamız oldu arkadaşlar. Şimdi yumurta süreceğiz. Üstünü açıyoruz. Böyle şiş şiş oldu. Soframızı bir yana koyalım. Şimdi şunu bandırdık. Şöyle, şöyle yapıyoruz. Şu gitsin diye fazlalığı. Şimdi sürüyoruz.
Neşelendir ya onu sürerken. Bir şarkı falan söyle, bir şeyler yap.
Yok ya.
Masallar anlat.
Masada hiç olmaz.
Seni izleyenler sıkılmasın.
Bir kaşık susam. İki kaşık miktar.
<laughs> Mitter ne geçsin bunda mitter?
Şimdi arkadaşlar üstüne susam atıyorum. Şimdi bizim kendi yaptığımız hamburger ekmeklerimiz oldu. Şimdi
Köftelerimiz pişiyor.
evet köftelerimiz pişiyor. İçine koyacağız onları. Ve ondan sonra ee, sizle birlikte olacağız.
Biz de birlikte olacağız.
Kızarıyor arkadaşlar. Pişmek üzere. Arkadaşlar bu hamburgerimizin son hali. Pişirdik, yaptık, içini doldurduk. Böyle patates kızarttık. Çok güzel oldu valla. Görüşürüz. Bay bay.